Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhun Kanatçar. Bugün yepyeni bir Survival Games'e hoş geldiniz ve Par yetmiş iki map'iniz ve umarım da oyunu kazanabiliriz ve iki saniyede videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ve kodundan da birazdan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle ortaya bir uçuş yapalım. Bu arada arkadaşlar abi şunu da aldık. Şu an direkt kendi rotamıza yardıralım abi. Birazcık kastı sanki, tamam abi süper de. Ee, ben oltayı aldım sandım ama meğer oltayı almamışım ve arkamdan taş kılıçlı geliyor abi. Ee, bir dakika şöyle şuraya gidersek, şunu giyersek, şuradan da güzel item. Tamam abi, şu an gayet iyiyiz ama e, gelişmemiz lazım. E, konumdan da birazdan bahsedeceğim abi ama ben şunu alayım. E, ben şöyle konuma yavaş yavaş giriş yapayım abi. Şöyle al. Şu sanki yoktum aynen. E ben önce konumu söyleyeyim arkadaşlar. E, konu zaten başlıktan da gördüğünüz gibi e, benim sevdiğim ve sizlere tavsiye ettiğim map'ler arkadaşlar. E, bu hem e, oyunu kazanmanızda ayrıca e, oyunu yani şöyle söyleyeyim, oyunu kazanmanızda çok ama çok etkili olabilir arkadaşlar. E, özellikle de Hunger Games'te çok abi şunu almayacaktım. Abi ben bu arada Diamond Kılıç yapabilirim ama öncelikle şunu yiyeyim ve şöyle önce e, birazcık daha gelişelim, sonra hemen cicik konumuza başlayabiliriz abi. Hemen şunu da alalım. Süper ötesi abi, süper itemler çıkıyor da şunu bırak. Onun abi bak yine kendimi orta attım, lanet olsun. Habire kendimi orta atıyorum. Yok böyle böyle. Yani zincirmiş. Bu arada bu map'te de ama map demişim. Ee, bu ıı, pack'te de fazla belli olmuyor işte, e, altın kas altın belli oluyor da demirle e, ben direkt orada yazacağım abi. Hiç, abi abi adam abi adam abi adam abi adam gelmiş, lanet olsun. Sokayım böyle işe. Hadi gel arkamdan, arkamdan gel. Ben A F K'yim, hadi gel. Ne oldu lan, göt yemedi değil mi? Neyse. Ee, ben şöyle konuma yavaş yavaş giriş yapayım abi. Ee, bugün konum arkadaşlar e, dediğim gibi e, benim sevdiğim ve e, sizlere tavsiye ettiğim map'ler. E, bu tabi Hunger Games için geçerli. E, öncelikle benim sevdiğim map'ler neler ve sizlere e, neler tavsiye ediyorum. Öncelikle benim sevdiğim map'leri söyleyeyim. E, birincisi arkadaşlar e, Par yetmiş iki. E, bu çok güzel e, ve e, en çok rotam olduğu yer arkadaşlar. Yani böyle bütün e, chestlerin yerini çoğunlukla biliyorum abi. Yani hiç kaybolmam ben bu haritada, öyle söyleyebilirim yani. E, mesela diyelim birisi target aslında illaki bir başka e, rotaya gidebilirim. Öyle bir sevdiğim map'tir arkadaşlar. E, ve e, ikincisi e, ikincisi de yani en çok da orada çekerim genellikle. E, ve ikincisi de arkadaşlar Alaskan Village. Hmm, Onda da yani bir beni biri on kişi yirmi kişi target attım arkadaşlar. Kesinlikle kaybolmam. Hani burası neresiydi asla ve asla demem. Yani e, avucumun içi gibi biliyorum yani o derece söyleyebilirim arkadaşlar. E, üçüncüsü de arkadaşlar, üçüncüsü de e, genellikle de orada video çekmeyi severim abi. Şunu da yiyelim. E, üçüncüsü arkadaşlar e, Turbulence ve orada da yani böyle biri beni elli kişi target atsa yüz kişi target atsa yine kaybolmayacağım bir map arkadaşlar. E, birazdan da zaten sizlere tavsiye ettiğim mapleri söyleyeceğim abi. Ama öncelikle şunu bir kovalamak istiyorum abi. Gel abi buraya. Öleceksin abi, gel buraya. Ne bunların içinde dediğim gibi en çok Par yetmiş ikiyi seviyorum arkadaşlar. Şu anda da orada video çekiyorum. E, çünkü bunun e, bana karşı arkadaşlar bir rotam var. O da rotamda da ben biraz önce gitmiştim. Orada illaki yani bir e, illaki bir yerlerim demir memir oluyor abi. O yüzden de çok avantajlı oluyor benim oyun kazanmamda. Gel abi buraya. Gel abi, yakacaksın biliyorum. Yakacaksın abi. Hemen sana target atsam mı? Yoksa atmasam mı? Ee, ben sana target atmayacağım. Sen target'ı götüne sok abi. Şimdi adam e, bana bir iki kere vurursa vurmadım. Neyse e, bu arada on bir kişi kaldık abi. Ama ben burayı şey zannettim ya. Burada chest olması lazım. Şunun içinde var bak. Hadi ya, bunun içinde de yokmuş. Neyse. E, ve şunu da hemen söylemeden geçmeyeyim abi. Dün neden video gelmedi? Dün yine e, düğüne gittik arkadaşlar. Tabi bu düğünde hmm, İzmir Bergama'ya gittik. O yüzden de e, video atmam aşırı bu e, Balıkesir'den e, yaklaşık arkadaşlar e, bir buçuk iki saat. O yüzden de sizlerden tekrar tekrar özür diliyorum arkadaşlar. E, şu anda önümüzde bir düğün var. Olmaz mı yani? Nasıl olsa e, yani akrabalarımız aşırı derece çok arkadaşlar ve e, sanırsam e, haftaya çarşamba da e, çarşamba da e, videolar video gelemeyebilir arkadaşlar. O yüzden de sizlerden çok çok özür diliyorum abi. Ha, annem gibi ısrar ediyorum ama maalesef ikna zor oluyor, zor oluyorlar abi. O yüzden de sizlerden özür diliyorum. Peki e, sizlere e, tavsiye ettiğim mapler neler arkadaşlar? E, bana kalırsa e, size en çok tavsiye ettiğim map arkadaşlar Alaskan Village. E, peki neden abi? Neden bize e, hep bu Alaskan Village diyorsun? Neden hep onu seviyorsun derseniz arkadaşlar. Çünkü hem rota bulması arkadaşlar acayip kolay ve e, Deathmatch'te kazanma olasılığınız çok yüksek. Neden? Çünkü e, Alaskan Village'de Alaskan Village'de e, E, arkadaşlar Deathmatch'te e, alanınız büyük olduğu için yani adama dalma olasılığı daha da çok artıyor ve alan geniş olduğu için düşünsenize şu alanda mı e, kapışmak daha e, kolay olur? Büsbüyük alanda mı? Elbette ki büsbüyük alanı tercih ederiz. Çünkü e, orada daha çok, çok hareket edebiliriz. Mesela altın elma yiyeceğim. Bak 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 abi öl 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 öl. Abi bu adam A F K lan. Ah canım benim. A F K olmamanı isterdim. Şunu da abi süper itemler çıktı. Şunu da al. Tamam abi, biz gayet güzel Iron set olduk diyebiliriz. Şunları atalım abi. Bu arada hayvan gibi okumuz var. Şimdi ben bunu nasıl düzenleyeceğim abi? Bunun kafam karıştı biliyor musun? Neden kafam karıştı bilmiyorum. Bir dakika abi, ben bunu düzenlerim. Şöyle koy. Şunu şunu at. Bu bir okuma yaramıyor zaten. Şöyle tamamdır abi. Şunu da yakarsak çok güzel olur. Ve yakılmıyor. Neyse. Bana ne. Yanma. Sen yanma. Ee, dediğim gibi arkadaşlar Alaskan Village'de en çok e, en çok rotada orada oluyor çünkü yani çok geniş bir e, alan olduğu için Deathmatch'te de çok e, bize karşı e, bizlere çok yararlı oluyor ama ve lakin e, kend, bize yararlı olduğu takdirde karşı rakibe de yararlı oluyor. Bunu söylemeden geçmeyeyim. E, peki e, ikinci tavsiye ettiğim map ne arkadaşlar? İkincisi de e, bak sevdiğimden değil arkadaşlar, Breeze Island. Neden? Abi şunu şöyle alalım. Breeze abi bak sokacağım şimdi. Breeze Island neden? Tabi böyle normal Breeze Island. Onu söylemeden geçmeyeyim. Ee, arkadaşlar e, Breeze Island'da e, çünkü çok aşırı derece chest var. Alaskan Village'den e, bana kalırsa e, daha çok chest var. O yüzden de m, oyunu kazanma ihtimaliniz daha da çok artıyor. E, ve orada ölme olasılığınız e, azalıyor arkadaşlar Breeze Island'da. Çünkü e, mesafe çok büyük olduğu için ölme olasılığınız daha da az oluyor. Ve sizin e, rotalarınızı tercih etmesi tercih etmesi daha da e, kısıtlı oluyor arkadaşlar. E, bana kalırsa en çok Alaskan Village ve e, ikincisi de Breeze Island arkadaşlar. Çünkü oralarda gerçekten e, video çıkarma olasılığım aşırı derece yüksek oluyor. Tabi e, bilme, e, şöyle sorarsanız Çağrı bilmediğimiz yerlerde nasıl oyun kazanabiliriz? Bilmediğiniz yerlere girmeyin abi. Bana kalırsa ben öyle yapıyorum. Direkt dokuza basın abi, lobiden çıkın. E, ama ama ve lakin abi ben neden neden hep Alaskan Village'de ya da e, şeyde oynayayım ki? E, şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Neden ben hep Alaskan Village, Par yetmiş kırk Turbulence ya da Breeze Island'da oynayayım?
Ee, arkadaşlar ben birazcık üşengeç olduğum için e, mesela Holiday Resort'ta hmm, gidip de bir rota aramam yani. Ee, nasıl arayıp, bir de şunu da söyleyeyim, nasıl böyle rota buluruz abi, bize rota bul, bize rota bul. Evet ki gidip ben size abi gel şuradan geleceksin böyle şuradan, öyle değil arkadaşlar, video izleyeceksiniz. Ee, sevdiğiniz bir e, P V P kanalı olur. Sonra orada bu Nursel hack mi? Bak beni çok sinir huylandırdı bak. Adam üç, dört, beş tane adam kesmiş. Neyse. Ee, böyle e, bir YouTube kanalı bulu-, bularak ya da P V P kanalı bularak arkadaşlar ona e, özenerek e, onun rotalarına gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunu kazanmanıza gerçekten çok ama çok önemli olacak. Zaten, zaten şunu da söylemeden geçmeyeyim. E, bir tane video gelecek arkadaşlar. E, nasıl oyun kazanabilirsiniz? Onun hakkında zaten bir video çekeceğim arkadaşlar. Onu da izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Ve Deathmatch abi, bakalım Deathmatch'te de umarım kazanabiliriz abi. Şunu da şöyle koyalım. Ve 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 şunu yemeden geçmeyeceğim. Bir dakika, beş. Hadi on, tam on oldu mu yiyeceğim. Tam on, on, on oldu abi. Bak yanlışlıkla iki tane yiyorum. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle, tamam abi, süper ötesi. Şöyle. Bu arada e, team alabilir miyiz? Team, team, team. Team, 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 team. Lütfen team, lütfen, lütfen. Lanet olsun, sana team dediğimi hatırlıyorum be evlat. Sana team dediğimi hatırlıyorum. Gel buraya. Öleceksin abi. Neyse seninle uğraşamayacağım. Dur. Dur. Dur şunu öldürebilirsem abi süper ötesi olabilir. Yan abi yan. Abi adam hack mi? Bana mı öyle geldi? Abi adam hack mi? Bana mı öyle geldi? Abi adam hack. Adam hack. Lanet olsun, öldür onu. Bakalım oyunu da inşallah kazanabiliriz. Sana yardım ediyorum. Sana yardım ediyorum. Team, team bak, team, team kardeşim, team. Team. Team abi. Ben bunu da yiyeceğim abi. Adam. Team abi, team, team. Team, team. Tamam abi, team. Gayet güzel team oldu. Şunu da şöyle ok, ok, oklarsam. İşte bu. Dalma, dalarsan döverim. Team abi, team, sakin, relaxed. Hayır bak dalma, döverim seni bak. Bakalım kesebilecek miyiz abi? Abi gel. Buraya gel. Hop, öleceksin evlat. Öleceksin. Bu arada arkadaşlar ilk denemem, video çıkarsa çok sevinirim. Şöyle abi. Lanet olsun, başka şey aç. Abi bunun kafalığı yok muydu? Bunun kafalığı vardı. Ah! Benim de bir elmas kafalığım oldu evlat. Gel buraya, öleceksin. Gel buraya. Uf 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 uf. Laga gel, laga gel. Laga gel abi. Süper süper ötesi. Abi beni yaktı. Beni yaktı abi, beni yaktın. Sen Katniss'a gideceksin. Hadi bir Katniss.
Aa, Katniss'a gitmedi göz. Abi gel, öleceksin ya. Gel buralara gel ya. Abi gelir misin lütfen? Gelir misin abi? Salak. Şimdi ben buna bir kere vursam ve sen kendin öleceksin. Ve G G arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve umarım da e, size azıcık mapler e, yardımından yardımından e, yardımcı olabilmişimdir. E, bu videoyu beğendiyseniz like, yorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.